Geçmiş geçmiştir, artık beni etkileyemez. Geçmiş benim zihnimde bitene kadar hakiki dünya gözümün önünde yerini almayacak. Çünkü baktığım yer hiçbir yerdir. Ben sürekli orada olmayanları görüyorum. Buna devam ederek bağışlamanın sunduğu dünyayı nasıl algılayabilirim? Geçmiş bunu gizlemek için yaratılmış bir illüzyondur. Çünkü gerçekten algılanabilecek tek dünya şu anda algılanabilir. Geçmişi yoktur. Geçmiş dışında bağışlayabileceğiniz ne var? Geçmiş bağışlandığı zaman geçmişte kalır ve biter. Yaradanım, orada olmayan bir geçmişe bakmamam için bana yardımcı ol. Çünkü geçmişin yerine koyabileceğim, dokunulmamış ve suçluluktan arınmış bir anı bana sen sundun. Burada suçluluk sona erer. Evladının rüyalarının son bulması ve acısının bitmesi için senin yolundan yürümesi üzerine yaptığın sevgi dolu planı ertelemek ister miyim?